Arkadaşlar bugün minyonsuz koşusu oynuyoruz. Ama onun için kazanacağız. Siz video beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi bırakmayı unutmayın. Şimdi karakterimizi buradan seçiyoruz. Geyiği seçeceğim ne yazık ki. Tamam, geyiğimizi seçtik. Koşun. Hayır, hayır. Ah ben, o ne? O ne? O da mı çarpacağız?
10 kere şu şeylerin üstünden atlayacaksın. A9'a düştü.
Aha.
Atla. Atla.
Atladım.
8 kaldı. Ay 7'ymiş. Bir tane daha atla.
Atladım. Birinci o değil olan ben. Nerede? Nasıl? Nasıl atladım? Ah! Yok. Ah! Hayır! Ah! Ya onun yüzünden çarp.
Çok sinirlendi sana Yiğit.
Ah. Süre bitti.
Şeyin de yokmuş, 11'miş. Şu gurur.
Has your child discovered our world?
Abi bu bebek şeyi.
Lingo Kids is the app for
Şöyle.
Reklamı kapatamaz.
Bastım, basıyorum, bastım.
Ha.
Bu ne?
Today is a special day.
Bu ne lan? Ya reklamı kapat.
Ey, ne yaptın? Allah senin cezanı versin.
Reklam <laughs> geldi. Ha. Tamam.
Geldik. Ya, ya.
Yap.
Ha, gördün mü? O kere onların üzerinden zıplayacağım.
Geyik kaydı.
Hı.
Zıpla zıpla yana kay.
Hı.
Zıpla. Hop.
Yapıştır. Yapıştır.
Zıpla. 5 kaldı. 5 tane daha atlaman lazım.
Ya.
Atlasaydın ya.
Atladım.
4 kaldı. Üstünden atla diye yazdı. Aa, 600 metre koş dedi bu sefer de.
Ah.
Ama lan ne yaptın?
<laughs> Atladım ya. R, O, E, L, A. <laughs>
Yiğit ekranı titretme.
Bir
Ekran titriyor.
arkadaşlar şöyle kamera bir sağdan bir soldan çekme.
Lan senin yüzünden çekiyorum ben.
Kamera bir sağdan bir soldan çekme. Atla. Atladım. Şurada atla.
Adama yumruk attın.
Ben de. <laughs> Kendim bak şimdi.
Evet. 8 kaldı. 7.
Abi bak. <laughs>
Bir tane daha atlarsan 6. Şuraya da.
Aa!
Yiğit ne yapıyorsun? Oğlum ne yaptın?
<laughs>
Biraz sıkıntılı oldu bu.
Kaydırak mı ya?
Ha.
Yine kaydırak.
Atla. Bu çok sıkıntılı.
Ay. Ay. Ay.
Ah.
Ah be. O ne? O ne? Al şunu. Al bakalım. Bir de sana. Atlayalım. Hoppala. Kaç tane kaldı?
Evet, dur. 5.
Tamam.
5 tane daha atlarsan işin bitiyor.
Hadi.
Atla.
4.
4.
Ah.
Anam.
Orada kafes var.
Aa, niye dönmedin?
Ama kafes vardı.
Başarısız yaptın bizi ya.
Tamam bir daha. Lan bu ne?
Yine reklam geldi ya. Kapatsana reklamı.
Kapat.
Kapat reklamı.
Kapat kapat.
Ah ya.
Ya, ne oldu? Ah.
Sen de what do the ya demeye çok alıştın ha.
<laughs>
Bir oyun olursa diyorsun what do the ya.
Abi atlıyorum. Yapıştır. Kaç kaldı?
Nereden bileyim ben? <laughs>
9 mu 8 mi? Kaç kaldı söyle.
Bakayım. Göremedim. Ha 8.
Tamam. Şimdi kaç?
7.
Tamam şuna vur.
Arkadaşlar zaten görüyor.
Hadi arkadaşlar şöyle. Atla. Kaç? 6 kalmış.
6.
Şimdi 5.
Evet. Sen oyuna odaklan, çarpma.
Tamam.
Kafes gelirse kay.
Ah. Anam.
Kırdın kırdın.
Ne yıkıldım ben?
4, 3, 2. Altından geç. Oradan zıplasaydın ya. Ah zıpla. Tamam, bir kaldı. Burada başarılı ol. Lan.
<laughs>
Onun üstünden atlasaydın. Niye yedin anam? 0 kazandım.
Oh, bam bam. Tamam.
Karakterini değiştir bence. Dün mühendis Bubu oynamıştık. Bugün de başkasını oynuyor.
Bunu oynayacağım.
Aa bunu daha videoyu yapmadan önce açtık.
Bunu hiç ben açtım. Sen de.
Dur dur. Ha tamam oldu. Seç de.
Bu ne?
Lan kadın, senin uçakta olman gerekiyordu.
<laughs>
Niye uçakta değilsin? Uçağı kontrol et. Niye buraya geldin?
Abi bu kadın bok değil mi? Kadın bok bu.
Bok mu?
Evet.
Ha dur bu. Ama bu uçakta çalışıyor. Niye uçağa gitmiyor?
Abi buzları toplayacağız. Abi buzları toplayacağız.
Toplasın buzları. <laughs>
Ben topluyorum buzları. <laughs>
210 muz kaldı diyor. 204, 203. Çabuk biter bunlar ya.
Çok yoruldum ya.
Çok muz var zaten.
Çok yoruldum resmen abi. <laughs> Çok çok fazla buz bulmalıyız arkadaşlar. O kadar bitemem. Çok yoruldum abi ama.
Ha.
Ah.
Ama bunun uçakta çalışması gerekiyordu.
<laughs> Abi.
Sen göklerde uçarsın.
Abi onun adı kadın bok zaten.
Kadın mı o ya?
Evet, kadın bok.
Aman ya, bir kere de reklam gelmese.
<laughs> Ya.
Şu reklamı kapat. Bak kamerayı bir ara kapatacağım, geri açacağım ya.
Kapattım.
Vallahi şu reklamdan.
<laughs> Abi. Abi. Bu kadın kral bokmuş.
Neymiş o? Kral mı?
Evet, kadın bok, pardon. Kadın bok, pardon.
Evet. Kadın bokmuş o.
<laughs>
<laughs> Ya bok işte ya, söyleyemiyor.
Ay, çok. Ay.
Gülmesene lan.
Abi ya bunlar biter değil mi? Bunlar biter değil mi?
Evet biter onlar ya. Çok basit çünkü. Ana. Aa, ben size göklerde uçmalı demiştim.
Ay, ah.
Ben size bunun göklerde uçmasını demiştim.
Ah. Şimdi arkadaşlar kaydıraktan kayıyoruz. Geliyor bu.
Kaydırağı pek gösteremiyorum.
Yapıştır.
Şöyle.
Tamamdır. Al bakalım. Ah. Çarptım ya. Bitiyor. Bitiyorlar vallahi. Abi bittiler. 100.
Az kaldı ya. 103 ya.
Adam kek yedim. Kek yedim.
Buzları ikiye katladı.
Ben mi?
Bir ara göklerde kartal gibi uçtu bu da. <laughs> Uçsun yani ya.
<laughs> Bebek bok. Kadın bok.
Arkadaşlar bunun buz bölücü özelliği varmış.
<laughs> Ya kazandık.
Evet. Bunun buz bölücü özelliği varmış. Ama nedense uçmuyor ya. Uçması gerek. O pilotumsu bir şey, adını bilmiyorum da. Kapanış yap biraz daha. Şimdi yap. Çık ya.
Kalkalım. Çok eğlenceliydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sağdan soldan çıkan video izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.